Erdal Bey merhabalar.
Merhabalar.
Adaşınız Erdal Bey de burada. Sizlere de merhabalar.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederiz. Bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Müsaadenizle ben böyle bir Erdal Bey'le başlayacağım. Böyle bir sizleri tanıyalım efendim. Buyurun.
Adım Erdal, soy ismim Tan. 1981 Ankara doğumluyum. 18 yıldır Antalya'da turizm bölgesinde hizmet vermekteyim. Bu sene de fuara girerek yine buradaki katılımcılara hizmetimizi, ürünlerimizle birlikte teşhir etmeye çalışıyoruz.
Çok da keyifli bir yer kurmuşsunuz. Hayırlı olsun. Tabii bu yoldaki en büyük destekçileriniz yanınızda.
Evet, bu yolda da beraber yürümüş olduğum iş ortaklarım var. Onları da sırayla sırayla size takdim edeyim isterseniz.
Buyurun efendim.
Sağ tarafımda şirketimizin satış pazarlama kısmında yine adaşım olan Erdal Bey var. Diğer tarafta da Mustafa Bey, üretim planlama ve üretimden sorumlu iş ortağımız, şirket ortağımız Mustafa Bey var. Onlar bizlerle beraber. Şirketimizin iki farklı çatı altında sabit mobilya kısmında tamamıyla Baki Mobilya üzerinden yürüyoruz. Hareketli ve sandalye masa gruplarındaysa da Pro Bahçe Tasarım Mobilya firması üzerinden de devam ediyoruz.
Evet, hemen o zaman bölümleri dinleyelim. Mustafa Bey sanırım bölümlerden bir tanesinde. Evet. Hemen sözü vereceğim. Buyurun.
Bizim amacımız firmayı kurarken otel, restoran veya kafelerde bir proje işi ortaya çıkarmaktı ki bunu da başarabildik.
Ben de kalabilirim.
Herhangi bir otel, restoran ya da kafe bize talepte bulunduğu zaman işin baştan sona tasarlayıp üretimine kadar alanı tamamen yapıp iç mekandan dış mekana doğru hepsini tasarlayıp teslim edebiliyoruz. Bu yolda da devam ediyoruz inşallah. Desteklerinizle bir şeyler yapacağız.
İnşallah hemen Erdal Bey'den de bir tanıyalım. Buyurun.
Şimdi şöyle, arkadaşlar dediği gibi onlar üretim, diğeri işte Erdal Bey'in anlattığı gibi ben ise bu iki değerli ortağımla beraber satış kısmındayım.
Joker.
Bu Joker aynen.
Joker değil mi?
Bu da çok keyifli oluyor. Tabii üretim işte dediği gibi Erdal Bey'in. Bu konuda gerçekten Antalya'da gerek şehir dışında olsun çok güzel işlere imza atıyoruz ve devam ediyoruz. Bu fuara katılma amacımız da bu. Değerli misafirleri sizi de ağırlamaktan çok onur duyduk. Sağ olun.
Bizler için de çok keyifliydi. Nasıl fuar? Hareketli aslında. Çok da yoğunsunuz gerçekten. Mutlu ediyordur tabii bu durum sizi.
Kesinlikle, kesinlikle bu konuda size katılıyorum. İlk gün olmasına rağmen gerçekten müthiş bir yoğunlukla başladık. İnşallah son güne kadar da böyle devam edeceğiz.
Evet, yabancı ziyaretçiler var. Bence ülkemiz adına bu önemli.
Kesinlikle ülkemiz adına çok önemli bir vizyon bu. O yüzden de biz de en iyi şekilde hem ülkemizi hem şirketimizi temsil etmek için buradayız.
Bu başarıyı neye borçluyuz? Şimdi ciddi bir istikrar var. Hatta ben sözü vermeden şunu söyleyebilirim. Ben biraz Mustafa Bey'le, Erdal Bey'le ve sizlerle sohbet ettim. Çok seviyorsunuz mesleği. Yıllar geçmiş ama heyecan var sizde.
Gençliğin verdiği enerji diyelim. <laughs> Gençliğin verdiği enerji.
En genç, en yaşlıları benim. <laughs> Ama çok keyifli yapıyoruz.
En gençleri.
Çok da üretmekten keyif alıyoruz. Üretmekten keyif alıyoruz. Doğru cümle bu.
Evet, ihtiyacımız var. Ülke olarak da üretime ihtiyacımız var. Ekonomiyi canlandırmak demek, istihdam demek. Bu bir gerçek.
Kesinlikle bu konuda size katılıyorum. Biz de elimizden geldiğince destek olmaya devam edeceğiz.
Burada sizi ağırlamaktan gerçekten büyük zevk duyduk. Bir de bir sloganımız var bizim.
Hemen hatırlatalım.
Hep şey diyoruz, yani biz, siz hayal edin, biz tasarlayıp üretelim diyoruz. Herkese selamlar.
Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
Mustafa Bey'den de alalım. Buyurun.
Emeğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anfaş Global grubuna çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonda bize yer verdi. Böyle bir organizasyon yaptığı için. Dediğiniz gibi uluslararası katılımdan çok fazla memnunuz. İnşallah hayırlısı olsun. Herkesi bekleriz.
Biz de herkesi davet edelim. Bir çayınızı kahvenizi içsinler en azından.
Bekliyoruz.
Başarılarınız daim olsun. Hoşçakalın.
Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.